İşin tema kısmı birazcık daha böyle civcivli diyebilirim. Çünkü tema çok e, yavaş yavaş öğrenebileceğiniz bir şey. Hazır temalar burada çok fazla var. E, eskiden bu kadar fazla değildi. Şimdi ne kadardı eskiden eskiden olanlar şöyle söyleyeyim. Bakayım be, bunlar yoktu. Bak bakın Simple vardı, Dynamic Views vardı, Picture Window vardı, Awesome Ink vardı, Watermark vardı. Yani bu altta alta kadar olanlar vardı. Sonradan yeniler geldi. Şu üstte gördükleriniz farklı farklı tatlı olanlar. Hani bunlar daha böyle efektif duruyor açıkçası. Daha böyle bir e, albenisi olan şekilde duruyor. Mesela şunu tıkladığınızda, uygulaya bastığınız zaman artık blogunuz bu şekilde. Tıklayalım hemen. Gördüğünüz gibi bu kadar. Şu an bizim bu ana sayfamızda son yazdığımız yazı burada gördüğünüz gibi kocaman çıkıyor. Alta yeni bir yazı geldiği zaman ikinci sıraya geliyor. Bu şekilde küçülüyor. Son yazı hep böyle büyük gözüküyor. Yani bir slider show gibi oluyor. Ee, onun dışında temalara yeni bir tema, dışarıdan bir tema ekleyeceğimiz zaman, ya yedekleme göstereyim önce. Yedekleye bastığımız zaman otomatikman indiriyoruz. Yedeklediğimiz zaman temayı yedekliyor. Yanlış anlamayın. E, bloğu yedeklemiyor. Sadece temamızı yedekliyor. Onun dışında geri yükle bastığımız zaman indirdiğimizi tekrar buna tıkladığımızda indirdiğimiz e, klasörden yükleye bastığımızda geri temayı yükleyebiliyoruz. E, birinci nesil klasik tema geç dediğimiz zaman da en alttaki temalardan birini otomatikman atıyor ya da biz seçiyoruz, bakalım. Aynen, yedekle geçiş yap vesaire, böyle bir şansımız var. Fakat H T M L düzenle kısmı çok daha böyle dediğim gibi o civcivli kısım. Çünkü H T M L düzenleme olayına girdiğiniz zaman yavaş yavaş öğrenmeniz gereken çok fazla şey oluyor. Kodları bilmeseniz bile e, bu biraz önce düzen kısmında kod eklemiştik ya H T M L JavaScript'te. E, orada yaptığımız gibi aslında burada e, sadece adımları takip ederek kod ekleyeceğiz. Kod çıkaracağız. Tabii e, temayı bozma ihtimalimiz de oluyor vesaire. O yüzden yedekleme yapmak en doğrusu. Ama tabii korkmadan yapmanız gerekiyor. Çünkü bunu hiç blog, e, hiç blog bilgisi, hiç kod bilgisi bilmeden başlayıp yavaş yavaş öğrenerek devam etmeniz lazım. Kaçmamanız lazım bu öğrenme aşamasından. Çünkü öğrendikten sonra daha rahat oluyor. Kendinize göre değiştirebiliyorsunuz temaları vesaire. E, çok daha rahat iş oluyor. Demin göz, gördüğünüz gibi sadece adımı takip ettim ve yaptım. Hani hiçbir fark yok. Ee, şöyle bir durum var. Burada geri yüklediğimiz zaman, tema yüklediğimiz zaman illa buradakileri de kullanmamız gerekiyor. Binlerce blog teması var. Bunların büyük çoğunluğu bedavaya da paylaşılıyor. Ee, bunların paralı olan versiyonlarının e, demo versiyonları var. Demo versiyonlarının tek bir dezavantajı var. Ee, bazı özellikleri limitleniyor. Hani satın alınsın diye. Ama tabii kişisel blogda limitlenmiş özellikler çok e, sizi kasmaz. Neden kasmaz diyorum? Yani limitlenmiş özellikler nedir mesela? Adam kendi backlinkini koyuyor e, yapan kişi. Diyor ki benim siteme gelebilirsiniz. En alta koyuyor imza olarak. Çok bir sorun değil. Yani ya da kısıtlanmış widgetlar koyuyor. Yani mesela E, öyle bir limit koyuyor ki mesela bunları hareket ettiremiyorsun. Ama bunlar üzerinde kendin e, işlem yapabiliyorsun. Yani çok bir dert olmayabilir. O yüzden yine bence detaylı bir şekilde kullanılabilir gibi geliyor. Ee, internette küçük araştırma yaparak da zaten bedava temaları bulabilirsiniz. Ee, bir diğer kısım, yani son kısma geliyorum. Ayarlar kısmına. Ee, ayarlar kısmı biraz daha e, detaylı olacak tabi.